Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir gezi serimiz olan Amasya gezimizle sizlerle birlikteyiz. Amasya gezimizde Ferhat ile Şirin Müzesi olarak adlandırılan bir yer, bir yerdeyiz ve şimdi o müzenin içine girip sizlerle bu gezimizi paylaşacağım. Hep beraber şimdi girelim içeriye. Evet arkadaşlar, ben şimdi kamera arkasına geçtim. Sizlerle birlikte şöyle girişte ne var? Gerçi yazılar pek okunmuyor ama ben size içerideki görselleriyle göstereyim gezdiğimiz yerleri. Ferhat ile Şirin'in figürleri konmuş. Burada rivayetlerde, hikayelerde anlatılan deldiği dağ temsilen bir şey yapılmış. Ve meşhur Ferhat'ımız burada. Dağı delip de akıttığı su yine burada aynı şekilde temsil edilmiş. Tabi bu müzemizin içerisinde sadece Ferhat ile Şirin'e yer verilmemiş. Ayrıca diğer e, ünlü aşıklara da yer verilmiş. Ferhat ile Şirin'den sonra Kerem ile Aslı bölümü. Evet. Kerem ile Aslı bölümünde görünürde pek bir şey yok. Sadece Kerem ve Aslı'nın anneleri demiş. Evet. Yani güzel yerler. Burada da Kerem ile Aslı'yı temsilen. Evet, Kerem ile Aslı'nın cennet sahnesi diye şey yapmışlar. Evet, bu bölümden sonra da Leyla ile Mecnun bölümü. Evet, meşhur Leyla ile Mecnun buradalar. Tanıştırayım. Burada figürleri var. Yine temsilen alınmış. Tabii bu figürlerin gerçeklik payı nedir?
Yazıları da çek.
Burada bir tane müze, müze gezgini.
Yazıyı çek.
Işıktan okunmuyor ki. Evet, Mecnun'un Leyla'nın mezarı başında.
Burası Romeo ve Juliet.
Evet, Leyla ile Mecnun'dan sonra Romeo ve Juliet bölümü. Evet, meşhur Romeo ve Juliet'imiz balkonda. Burada da ölüm sahnesi
Romeo, Juliet öldü diye zehir içip ölüyor.
gösterilmiş.
Juliet de onun öldüğünü görünce
Siz e, bu müzenin rehberi misiniz?
yok değil.
<laughs> Değil misiniz?
Şöyle şey.
Evet, burada da yine e, tiyatro sahnelerinden aşina olduğumuz balkon sahnesinin sergilendiği kısım. Evet, müzemizin içinde devam ediyoruz. Anadolu Aşıklar bölümü demiş buraya da.
Karacaoğlan.
Karacaoğlan derki dedikleri bu mu?
Evet.
Evet. Aşık Veysel'imiz. Evet, gezimizi biraz hızlandıracağız. Sanırım müze e, kapanmak üzereymiş.
Burası Mimar Sultan, Mimar Sinan.
Ben size hızlı bir şekilde şöyle.
Mimar Sinan. Bunlar Mimar Sinan'ın yaptığı eserler. Yavuklu Kültürü.
Evet arkadaşlar, güzel yerler. Müzenin içerisi bayağı değişik. E, güzel çalışmalar yapılmış. Amasya'ya yolu düşüp de gezip görmek isteyebileceğiniz bir yer. Muhakkak tavsiye ederim. Evet. Aşıklar bölümünü bitirdik. Ben burayı görünce aklıma direkt e, Ankara'daki bizim Anıtkabir'in müzesi geldi. Aynı şeyle yapılmış burası herhalde anladığım kadarıyla. Oradaki çalış.
Dünyada ve Türkiye'de ilk Aşıklar Müzesi.
Ama çalışma oradakiyle e, Anıtkabir'i gezdiniz mi hiç?
Belki oradan bir alıntı yapmış olabilirler. Ufakken gezmiştim, hatırlamıyorum. Evet.
Ufakken gezdim.
Hı.
Aynı onun da girişinde e, işte Kurtuluş he,
Bu şekilde canlandırmalar var.
Evet, onu hatırlıyorum.
Kurtuluş Savaşı bilmem ne çalışmaları aynı olmuş.
Evet, evet. Evet.
Çıkışta da yine böyle bir alanı var. Ben
Burada da yapacaklar hani tadilata girecek. Dediğiniz gibi canlandırma, evet.
öyle mi? Ama güzel olmuş. Gayet güzel. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin, hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, biz gezimize dışarıda devam ediyoruz.
Bak şurayı çek şimdi. Heykelleri.
Evet, dağın tepesinde yine ne figür edilmiş? Ferhat ile Şirin'in temsilen bir şeyler yapılmış orada.
Buraya çek. Aşk diyor. Aşkın tanımını yapmışlar.
Sizi de meşhur edeyim mi? Evet arkadaşlar.
Bir de meşhur et şöyle.
Benim ailem. Kim olur kendisi?
Amcaya bay bay yap.
Amcaya bay bay yap.
Kim olur kendileri? Tanıyalım sizleri.
Ben kardeşi Şafak Karataş.
Ben de gelinleri Gül Karataş.
Oğuz Şafak Karataş bu da.
En sevdiği gelinlerdenim. <laughs>
Ama burada bize en çok benzeyen bu sanki. Aynı benim gibi yakışıklı bu da.
Oğlum dil çıkar, dil göster.
Hii, Isırırım o dili ben.
Aferin oğlum.
Isırırım o dili ben.
Kaçalım hadi.
Evet, Amasya'da e, gerçekten görülüp gezilecek çok güzel yerler var. Biz gezi turumuza devam edeceğiz. Size de şurada resmedilen bazı yerleri göstereyim. Zamanımız yettikçe buralarda görmeye devam edeceğiz. Evet, dağlarıyla meşhur Amasya. Şu anda müzenin üst tarafındayız. Üst tarafında bir park yapılmış. Oturup çay içebileceğiniz yerler falan yapılmış. Şu dağların heybetine bir bakar mısınız? Evet, burada da bir çeşme var ama tarihi nedir? Acaba tarihi bir çeşme mi? Bilemiyorum. Ne yazıyor üstünde? Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun falan fistan. Tarihi midir bilmiyoruz ama evet, kurban sebebiyle memleketimize gelmek istedik. Tabii memlekete geçmeden önce rotayı bir Amasya'ya çevirdik. Bir Amasya turu yapalım dedik. Bir gezip görelim. Geçmiş zaman ben daha önce bir sefer gelmiştim ama tabii bu kadar detaylı gezmemiştim. İlk olarak bir müzeyle bir başlangıç yapmak istedik. Ve bunu da sizlerle paylaşayım istedim tabii. Müze gezimizden sonra farklı yerlere de gideceğiz. En azından bu bölümümüzde bunu göstermiş olayım sizlere.
Eşim, çocuklarım, kardeşlerimin bir kısmı, annem falan. Öyle bir gezi turu düzenledik kendimize. Evet, tavşancı dostlar.
Efendim canım?
Sevgili veteriner kardeşimiz bu.
Evet.
Ee, şimdi bununla da e, yarın bir gün güzel bir e, röportaj yapacağız.
Saygı ve sevgilerimi iletiyorum herkese. Tabii ki inşallah.
Aklımıza gelen e, birçok soruları soracağız. E, tabii bunu tek bölümde yapmayı düşünmüyorum. Maksat ortaya fazla video çıksın. Onar dakikalık videolarla birçok e, video çekeceğiz diye düşünüyoruz.
Herkesi aydınlatacağız inşallah.
İnşallah. Evet arkadaşlar. Şu anki gezimizin e, sonuna geldik. Bundan sonraki durağımızda bakalım yolumuz nereye düşecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.